Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir böyle bir vs bir bir T D M videosu ile karşınızdayım ama bu videoda, geçen videoda patates ettiğimiz İbo abi gene bize V S'de meydan falan okudu.
Arkadaşlar size hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim. Çek. Çekin mi?
Dedi o zaman yok sarhoştum sen sandım falan filan.
Öyle demedi de.
Uykum mu var dedi, yorgun muydum, hasta mıydım ne dedi. Gel dedi bir daha V S. Ben dedim abi bari bu V S'nin rövanşını atıyoruz, bunu videoda atalım. Ben yine şöyle bir T D M'ci kılığından bürünüp hemen geliyorum. Hop karşınızda T D M'ci. Şimdi İbo abi açık. Benim onu odaya çağırmam bekliyor. Video girişini hemen çekip geliyorum dedim. Bunu da videoda V S atacağız. Lütfen İbo abinin de tabiriyle atmayı unutmayın.
Like.
Bir beş bin on bin like gelirse bu T D M V S serisi devam eder. İbo abiyi bir çağıralım bakalım. Baba yine maskot giymiş gelmiş. Ben, ben de ne diyecek? İbo abi.
Hi.
Aleyküm hi. Abi ben sana o üstündekini çıkar demedim mi?
Kardeş ben dur atmadan önce soymadan önce ben kardeş video yaptık. Kimse like atmadı bize ya.
Değil mi abi? Kimse like atmadı.
Kardeş bizim hesabından bize vermiyorlar ya.
Evet evet.
Hemen hemen linki bırakıyoruz.
Söyle. Azarla İbo abi herkesi.
Aşağıya linki bırakıyoruz. Videonun linki bırakıyoruz. Hemen orada bir like at. Kardeş like yok görüyorum yani. Bir saatte iki bin üç bin like ne demek ya? Ben üzülüyorum ya.
Sen hele bir daha niye beni V S'ye davet ettin? Söyle İbo abi, niye niye?
Kardeş yani geçen sen geldin video çektin falan üstümde yürüdün ama ben o gün de hastaydım yani biliyorsunuz. Yani.
Hasta olduğun için mi yenildin?
Ha, ha, e, tabii kardeş yani hastaydım, yorgunum, iş güç var yani biliyorsun.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
E şimdi yeneceğim yani İbo abi.
Tabii ki kardeş şimdi hiç bırakmayacağım sana.
Vallahi de.
Öldüreceğim seni.
Ebelik o. Vallahi ben yorumlar gördüm İbo abi. Senden yana şey diyorlar. Para var kol yok. Kolsuz falan demişler.
Kardeş onlara da kolsuz diyenler var ya.
Evet.
Sen benim K D'ye bir bak.
Bakayım.
Görsünler.
sekiz elli. Evet. Sen benim gaydeye bir bak. Ananı satayım, ben dokuz biliyorum. Yok yok.
İki elli.
Tamam. Abi K D her şey değildir. T D M baş, bambaşka bir ortam olduğu için gel Discord'da V S'ye geçelim. Hadi yiyorsa.
Yani kardeş bir de bir şey unutma ya.
He.
Sen bilgisayarda ben tablet.
Olabilir.
Arada gider farkı var.
Tablet daha güzel ki rahat.
Ha ya o yüzden he o yüzden e, otuz dokuz e, avans alayım ben.
otuz dokuz avans mı alıyorsun?
Ben ne bok yiyeceğim?
Kardeş ben bilmem sen e, bilgisayardan geçiyorsun.
O zaman ben de otuz sekiz avans alayım. Nasıl? Mantıklı mı?
Yok hiç mantıklı değil kardeş siz e, bilgisayarda oynayanlar hatta ayağın parmaklarından da oynuyorsun ya.
Ya İbo abi. Tamam da ama hayır, tablette bak ambarda İbo Bey abi beni bir dinler misin?
yirmi parmakla oynuyorsunuz ya.
Tablette ambarda tablet daha avantajlı. Yakın mesafe daha avantajlı.
Kardeş sen zaten uzak adam. Uzaktan vuruyor.
Adamlıktan uzaksın demedin değil mi? Uzak adamsın dedim. Bak dava çıkar İbo abi, daha fazla sinirlendirme beni. Gel Discord'da V S atak.
İyi hadi geliyorum.
Gel abi, bekliyorum. Bir sen bir alayım kadanı aşağıya, bir patates edeyim seni, gel. Sen patates olmayı özlemişsin, gel abi.
A few minutes later.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Abi odam var mı? Ben birazcık fakirim de.
Ya kardeş ayıp ettin ya. Buradan bir yıl açarım sana ya. Bugünün tarihini not alırız. Bir yıl açarım sana. Ayıp ettin.
Abi ben bir günlük var mı diye sordum.
Gel.
Bana niye gösteriş yapıyorsun? Gene geldi zengin zengin hareketler yapıyor. Benim deli edecek ha.
Çağırıyorum.
Çağır çağır, bekliyorum İbo. Hadi hadi gel.
İyi iyi görürüz görürüz. Sakin ol ya.
Sessizlik.
Senin kafanı s**.
Yoga yapıyorum da.
İnşallah.
Daha çok vurabilmek için yoga yapıyorum da İbrahim abi. Arkadaşlar biz hazırız. Sizler de hazırsanız videoya geçiyoruz ve bizim tarzımızda. İbo abi fışık de. İbo abi fışık desene.
Like tarzında kardeş.
Fışık de fışık.
Like tarzında kardeş. Bizim like.
Abi fışık de fışık fışık.
O ne oluyor kardeş? Fişik fişik.
Abi sen fışık de, he fışık de.
Fişik fişik.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
<laughs> Tamam oldu.
Bir kelime alayım ya.
Ee gel gel, alabilirsen al bakalım.
He, duydun mu beni?
Geldim geldim, hadi bakalım geliyorsa. Para var kol yok diyenlere ne demek istersin İbo abi? Bak yine ses yok. Ananı. İbo abi.
Adam öldü ama.
Ya hayır hayır. Şimdi ses yok. Bu, bu ses niye yok? Bu oyun bozuk ha.
Ha gel gel gel.
Geldim. Olmazlar yemiyorsun İbo abi.
Gel kardeş gel.
Geliyorum bekle. Ha İbo abi.
Ağzıma tükürüyorsun İbo abi.
Nerede pusuyorsun? Ses duymuyorum ses. Allah belanı. La sen abi.
O ne? Niye ölmedin sen?
Elleri yanıyor ha. İbo abi bak dava çıkar ha. Videoda rezil etme bizi lan. Bir şey değil mi İbo abi, çok fena geliyor ha. Öyle kafayı yersin ağzının üstüne. İbo abi.
Hı?
Kol bunlar, kol kol.
Allah Allah.
Yani biz de boş değiliz ha. Duvarın özü kim sen biliyor musun abi? Mehmet Uğur.
Ya ben de bekliyorum da ne zaman çıkacak diye.
<laughs> İbo abi.
Hmm.
Anasının a...
Kardeş ne göremiyorum ki ben.
<laughs> Beni göremezsin çünkü ben bir hayalet gibiyim.
Lan.
<laughs> İbo abi.
Mehmet bir çık ya. Bir çık bir göreyim seni ya.
Sen artistik yapıyordun bana. Ne oldu? Ne oldu? Hadi üstüne vurma.
Ya çıkmıyor çıkmıyor. Göremiyorum seni.
Göremezdik zaten. Çünkü ben bir hayaletim.
La deme la.
Ses de duymuyorum ki. Uuu. İbo abi bak benim üstüme üstüme öyle yirmi tane mermi atıyorsun ya. Bak çok sinirleniyorum ama ben. Bak ben gergin bir adamım. Onanın nikahı. Mehmet kaçar. Abi bu nasıl vuruş anasını satayım.
Ses duymuyorum, ses. <laughs> Oh! Ve
Vurdum diye gülüyordum ben ya piç piç.
Evet evet gül gül.
gel gel, neredesin? Kaçma. Neredesin İbo abi? Ses duymuyorum, ses neredesin? Vallahi dava çıkacak şimdi, dövüşeceğiz ha. Lan nerede pusuyorsun abi?
İbo abi neredesin?
İbo abi ben yeniyorum. Akşama kadar beyzimde beklerim. Vallahi billahi hiç umurumda bile olmaz. İbo abi foton gitti ha.
Alo.
İbo abi.
Kardeş sesim geliyor mu?
Geliyor. Yendim, kazandım abi.
Kardeş internet ya.
Sen de bunu yedin.
<laughs> Ya iyi yalan ha, iyi yalan. Vallahi korktum kaçtım demiyorsun da.
Vallahi internet gitti bak. Vallahi internet gitti bak ya.
<laughs> Ya.
Niye öyle oldu ben de anlamıyorum.
Ya bak sen Allah'ın işine, tam da yenilirken internet gitti. Bak sen.
Ya sen inanmıyorsun.
<laughs> Arkadaşlar birinci V S'de İbo abi korku boyundan kaçtığı için, elektriği bahane ettiği için, interneti bahane ettiği için yeni bir odaya başladık. Ne, hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Yavaş İbo abi, ne oluyor? <laughs> İbo abi ben seninle V S atmak istemiyorum. Böyle bir insana dönüşeceksin. <laughs> Ya yenileyim, ben de internetim gitti bahanesiyle kaçayım. Ne güzel memleket anasını satayım. En son beş dörttü, bakalım. Bu V S ne olacak? Bak. Abi interneti kötü, pingin var. Vururum ağzının üstüne.
First point for the red team.
Hocam ya. Bir de doğru gitsin bu hayatta ya.
Gördün mü? Tablet daha şey derken, avantaj derken bunu kastediyorum. Nasıl sağ sol sağ sol yapıyorsun hızlıca? Ne? E Mehmet tam aldı, çıkacaktı oradan. E. Aa öyle. Kafana uçarım İbo abi.
Ölmüyor adam ya.
Ölmem. Şimdi ben buraya geçtim, sen beni vurabilir misin? Vuramazsın. Geçmiş olsun İbo abi. Ses, vallahi ses yok. Sıçacağım ha. Çok geriliyorum ben böyle. Bak yine mi gitti? İbo abi neredesin?
Ha kardeş?
Neredesin abi?
Neredeyim? Seni aktarayım. Sen neredesin ya?
Ben de seni arayıp duruyorum. Ananı sikeyim. Abi.
Expired!
Çok korktum İbo abi ya. Bir de geçmiş orada pusuyor. Sen camper mısın? Arabic camper. Ananı satayım. Tabanca yedim lan.
<laughs> Mermim kalmadı. Gel kardeş.
Ben ses duysam patates ederim de sen İbo abi. Dua et ses duymam yoksa.
Hey.
Reloading!
Bu leyse.
Vallahi duvar yedim ya.
Ya ee, duvar yedin ee.
Cover me!
Ne güzel duvar yedim ya.
<laughs> <laughs>
Ya tabii yüz yirmi F P S oynuyor benimle. Ben de garibanın en garibanısı kırk beş F P S'te oynuyorum seninle.
Ben de buna inandım. Bak vuruşlara bak. Abi sıçarım ha. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Yemedi adam, ağzımıza tükürdü.
Gel kardeş gel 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 çık oradan.
Her zaman gelirim, her zaman gelirim. Ayı ağzının üstüne yedim mi onu?
Reloading!
Ben de yedim ama olsun olsun, sıkıntı yok. İbo abi de duvarın oğlu ha. Lan sağda. Vallahi ses duymuyorum abi var ya. Ses duysam ağzına tüküreceğim. yüz yetmiş üç vurmuşum. Ölsene be adam. Ölsene be adam.
Kanun folluyorum. Geliyorum sana. Orada kal.
Neredesin? Ay götüm. Götüme vurdun. İbo abi götüme vurdun. İbo. <laughs> Oha! Abi sen hile a**ına koyayım. Direkt kafama nasıl vuruyorsun?
Vuruyorum kardeş yani.
Ben saymam bu oyunu. Az önce ben yeniyordum. Oyundan çıktın. Şimdi sen yeniyorsun. Ben çıkacağım. Ses yok ki baba. Ses yok. Ses yok baba. Ses yok.
Target down!
Ya Mehmet Mehmet Uğur'un hareketi yapamadık ya. İlanı hareketi.
Aa, Gobra yılan vuruşu. Özlemişsindir abi.
Cover me!
Bekle geliyorum. Bismillah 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 bismillah. Oğlum ben niye vuramıyorum? Vallahi ses yok diye vuramıyorum ha İbo abi.
Ben de kasamıyorum ya sesi.
Abi ses yok.
Evet.
Bende bildiğin ses yok. Baksana. Duran adama vuramıyorum.
Reloading!
Oh my god. Bunun adı da
Bu nasıl oldu ya öyle?
Uçan kartal vuruşu.
ben bu hayvanlarla bir alıp veremediğim var da.
Gerçekten öyle ya.
Ne oldu? İyi sesin çıkmay. Gelsene, ne oldu?
Nice shot! Cover me!
Ya kardeş. Hmm.
Ne oldu? İbo abi sinirlenme, sakin ol. Hepimiz kardeşiz abi. Abi dur, durur musun İbo abi? İbo abi durur musun abi? Hepimiz kardeşiz abi. Dur, ikimizin de canı da olsun. Bekle bekle. <laughs> Ya beklesene.
Hayat öyle ister yani.
He, hayat bekle, ben senin hayatını elinden alacağım. İbo abi.
Killed!
Hiç şort yedim ya. İki şort yedim.
Reloading!
Yersin yersin. Senin karşında kim var abi? Mehmet Uğur var. Allah belamı versin, ses olsa çok güzel vuracağım da ses yok abi ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Sen ne güzel ses kasıyorsun. Bende o yok.
Gördün mü şu hareketi? Gördün mü şu hareketi?
Ne hareketi be abi be. Sesi olsa ağzına tüküreceğim vallahi hesabın. Lan abi. Ya bak hem ses yok.
Gördün mü şu hareketi?
Hem benim dikkatimi bozuyor, sonra vurup yeniyor beni. Hem yenilince interneti kesiliyor. Var ya sırf V S'yi yenmek için elinden geleni yapıyor İbo abi.
No mercy!
Hey.
Vururum var ya.
Vallahi, vallahi çok iyi vurdun da. Ama döndürürüm yani aynı zamanda.
Gel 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 bekliyorum gel. Abi yemişim ha, hayır attın geliyor ha.
Cover me! Expired!
He, seksen bir gibi ya.
Tabi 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 tabi. Ben birazcık böyle geri çekilip oynayacağım. ona dokuz birazcık düzeltmemiz lazım bu skoru.
Reloading!
Bak gelişe bak. Bu İbo abinin gelişi hiç ayrı alamet değil ha. Hiç ayrı alamet değilsin ha İbo abi. Yılan kobra vuruşu.
Heh, heh. Ya bir öl ya.
<laughs>
Allah aşkına bir öl. Ölmüyor ki adam.
Yılan kobra vuruşum nasıl? Ba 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 ba. Eğer bu çirkefliğe başlıyorsak
Clear! Cover me!
Vallahi gitti de diye bir gitmedi adam ya.
bu maç böyle biter. Daha bu maçı kazanamazsın İbo abi. Oğlum ses duysam var ya. Fena oynayacağım da ses duyamıyorum İbo abi. Bak bak yine vuruyor. Bak H S attı bana bak. İbo abi.
Kill!
Kardeş. Az kaldı evine geleceğim.
<laughs>
Vallahi ya.
Canım.
Adamın az kaldı evine gireceğim.
Vay güzeldi ama yeleğim yoktu işte.
Ne oluyor?
Cover me! Reloading!
Ama ki. Oo.
Fired!
Ya yüz on yedi. Ya öyle bir şey olamaz ya. Vallahi olamaz.
Abi bırak be, iki S atıyorum anasını satayım ölmüyorsun. Abi çok heyecanlı geçiyor bu V S ama. Bak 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 bak. An kör oldum.
Enemy down!
Ya
Ötede ağlayalım. Ötede ağlayalım lütfen. Burası ağlama duvarı değil.
canıma bak ya.
Cover me!
Canıma bir bak ya.
Eee raş, raşlayayım diye yalan atıyorsun. Ben biliyorum seni.
Ama vuramıyorum İbo abi.
Expired!
Hmm, çıkamadım.
<laughs> Oğlum yeleğim falan da yok ha, sıçtık anasını satayım. Oğlum ben var ya tam bir duvarcıyım ama ha, değil mi İbo abi? İyi duvar yapıyorum ha. Ora ne ara geçtin lan?
Yani görüyorsunuz. Tam içine kadar geliyorum ya. Adamın kucağına gel oturacağım, az kaldı.
Terbiyesizlik yok. Normal oynayacaksak oynayak. No küfür. on altıya on bir. Duvar yapmasam İbo ve abi benim ağzıma sıçar bu arada. Yemin ederim. İyi oynuyor. Allah'tan duvarı iyi yapıyorum.
Hey.
<laughs> Ağlama ya İbo abi. on altıya on iki, kırk beş saniye var. Mehmet kaçar. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Expired!
De çıkamıyorum. Ya şimdi yani yorumlarda görürsün ya.
Monkey, monkey, kako, kako.
The red team doesn't have a lot of time left.
In monkey, monkey, kako, kako.
Cover me!
Sesi katlamıyorum ya.
İbo.
Reloading!
İbo abi ne oldu? Ananı sı...
Kardeş Allah aşkına bir öl ya. Oradan bir çık ya. Allah <laughs> ağlayacağım ya.
Aa niye ölmedin ama? yüz on iki vurmuşum. Vay babanın düşmanlarını ya.
Blue team victory.
Hadi.
Çıkamıyorsun ya.
Hadi abi, hadi hadi öte tarafa.
Çıkmadım kardeş, ben bunu saymam. Saymam bunu. Ben saymam.
Saymaz mısın?
Saymıyorum kardeş.
Niye abi, hayırdır, neyi saymıyorsun? Bayağı da gayet de güzel pat patates ettim yani.
Kardeş. <coughs> Kardeş ben hastayım bir kadar. <coughs>
<laughs> Yine mi hastasın? <laughs> Bir de hasta taklidi yapıyor.
Hastalandım kardeş.
<laughs> Bu arada emülatörle tablet arasında arkadaşlar harbiden büyük fark var. E, İbo abi eline sağlık, gerçekten güzeldi ama çekişmeliydi. Sonradan çok kolay oldu İbo abi yani.
<laughs>
Yani. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. İbo abinin TikTok hesabını takip etmeyi unutmayın açıklama kısmında. İbo abi eline sağlık.
Eyvallah kardeşim.
Herkese iyi günler. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.